Başta bu yatak odası sıradandı ama özgün stil sahibi ve pratik Emily odaya girince kapının önündeki yatak onu rahatsız etti, güvensiz hissettirdi. Otoriter görünse de odayı yenilemeye kararlı Emily, alçıpanla gizli klima sistemi kurarak başladı. Ardından duvardan duvara elmas şeklinde dolap ekledi. 360 derece dönen askılarla tüm kıyafetler düzenli. Dolabın yanına mevsimlik yatak takımları ve şık kıyafetler için uzun dolap koydu. Diğer tarafa Emily'nin favori kitaplarıyla dolu tam boy kitaplık yerleştirildi. Kitaplık büyük çalışma masasına uzanıyor, öğrenme ve yaratıcılık için ideal ortam sunuyor. Alçıpan bölmeyle bağımsız bir çalışma odası bile yarattı. Yanına galvanizli çelikten bir karyola yaptı, çevre dostu ahşap panellerle kapladı ve üstüne yumuşak bir şilte serdi. Yatağın ayak ucundaki alan günlük eşyaları saklamak için akıllıca tasarlanmıştı. Pencerenin altına ekstra depolama için alçak bir dolap yaptı, bu aynı zamanda hava akımını engelledi. Konfor için yumuşak duvar panelleri koydu ve kolaylık için başucu anahtarları ve prizleri taktı. Yatağın sonu Emily'nin kitap koyduğu ve dinlenmek için rahat bir köşe yarattığı bir alan oldu. Yatağın üstüne projektör monte ederek sevdiği dizileri rahatça izleyebiliyordu. Alanın her santimini kullanmak için çekmeceli basamaklar tasarladı. Dönüşümü bitirince Emily tüm birikimini güzel ve işlevsel bir yatak odası için harcadığını anladı.